Geldim. Merhaba arkadaşlar, Diptera Oyun ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün neymiş bir bakalım bölümümüzde Don't Cut Your Hand. Yani aman diyeyim elini biçme, gözünü seveyim elini kesme isimli oyunu oynayacağız. Şimdi bu oyun nasıl bir oyun? Ya, kabaca anlatmak gerekirse işte aşçıyız ya da ahçıyız bilmiyorum. Ee, elimiz şey yiyecekleri keserken elimizi kesmemeye çalışıyoruz. Bu oyun bu. Şimdi multiplayer'dan böyle arkadaşlarımızı falan bekliyoruz. Ama yani dünya üzerinde oyunu bir tek ben aldığım için sanırım kimse gelmiyor başka. Yani bayağı bir bekledim. Şu anda da gördüğünüz gibi bir hareket falan yok. Ya da buradan böyle bir şey yapmak gerekiyor mu ya? Böyle karakterimizi değiştirelim. Bakın Gabe dayı var. Bizim bu Steam'in e, sahibi, para babası amca. Bir de böyle bir aşçımız var. Evet, oyunu size multiplayer'da gösteremiyorum çünkü kimse gelmiyor. O yüzden single player'dan nasıl bir oyun olduğunu göstereceğim şimdi size. Olay şu. Böyle sebzeler falan geliyor. F tuşuyla kesiyorsun ve D tuşuyla atıyorsun. Kesiyorsun, atıyorsun. Kesiyorsun, atıyorsun. Bu. Oy, ah bir de böyle elini kesiyorsun falan. Elini kesmemeye çalışıyorsun. Oyun bu. Bir de Gabe'le yapalım. Gabe, Gabe dayıcımız nerede? Dur bir dakika, nasıl yapıyorduk lan? Ha. Bir de Gabe'le yapalım. Ha, bu. Kestik, evet. Bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım. Hop. Bu. Oyun bu. Almayın. Bay bay.